Oyun. Benimle gelir misin?
Nereye?
Dünyaya.
Gerçekten mi?
Öbür tarafa geçiş.
Şimdi o. Dün konuştuğumuz şeyi hatırlıyorsun. Çember mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Yukarıdaki bir aşırı gerçekçi. Orası başka bir boyut.
Orada bir şey yok. Bir şey soracağım. Kapının içinden geçebilecekler mi?
Çalışma projesi.
Evet, bir başlangıç.
Evet.
Bir başlangıç.
Test için.
Sen onları çok...
Son noktadayız.
Kestik.
Kestik. Çok güzeldi. Harika oldu.
Biz de ondan sonra.
Bursa Büyükşehir Belediyesi ile işbirliğinde bir sinema televizyon akademisi planladık. Devam ediyor Bursa'da. Geleneksel sinema televizyon eğitiminin yanında biz bu yeni teknolojileri öğrencilerimize öğretmeye çalışıyoruz. Bu yeni teknoloji Türkiye'de de sadece Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde var. Burada çok değerli hocalarımız var. Dolayısıyla Bursa Büyükşehir Belediyesi ve 18 Mart Çanakkale Üniversitesi ile bir işbirliğiyle Motion Capture Stüdyosu'nda bizim öğrencilerimiz, Bursalı genç arkadaşlarımız bir kısa film çekiyorlar. Böyle özetleyebiliriz bu yeni teknolojiyle. Ben bu projenin rehberiyim diyeyim. Ben onlara yardımcı oluyorum. Bu bir sinema televizyon akademisi Bursa'da devam ediyor. Ben de onların ne diyelim rehberi, rehber hocayım. Çanakkale'de film çekeceğiz, bir projemiz var. Burada yine 18 Mart Üniversitesi bu Motion Capture Stüdyosu'nda bir Metaverse ile ilgili projemiz var. Üzerinde çalışıyoruz inşallah. Onu da önümüzdeki dönemlerde çekeceğiz. Dijital platform için çekeceğiz. Metaverse ile ilgili olacak ve şu an bulunduğumuz yerde gerçekleştireceğiz. Ve inşallah Bursa'da yetiştirdiğimiz öğrencilerimizle ve bu Çanakkale Üniversitesi'ndeki öğrencilerle birlikte.